Yıl 1912, 10 Nisan sabahı. Southampton limanında büyük bir kalabalık vardı. İnsanlar tarihin en görkemli mühendislik eserine tanıklık etmek için oradaydı. RMS Titanic. 269 metrelik bu devasa gemi çelikten bir şato misali duruyordu. Göz kamaştıran güverteleri, mermer kaplı görkemli salonları ve kristallerle ışıldayan yemek odalarıyla Titanic yalnızca bir ulaşım aracı değil, insanın gururunun, cesaretinin ve teknolojiye beslediği koşulsuz inancın bir simgesiydi. Batmaz gemi. Bu iki kelime White Star Line'ın yalnızca bir sloganı değil, gururunun zirvesiydi. Orada bulunan herkes gerçekten böyle bir devin suya yenilmeyeceğine yürekten inanıyordu. Titanic'in düdüğü çaldı. Limanda derin bir uğultu yankılandı. Kimileri el sallıyor, kimileri geleceğin umutlarını taşıyordu. Dev gemi ise yavaşça hareket edip okyanusun bilinmezliğine doğru uzaklaşıyordu. Hiç kimse tahmin etmiyordu. Bu seferin parlak bir başarıyla değil, soğuk bir trajedinin izleriyle hatırlanacağını. 14 Nisan 1912 gecesi Kuzey Atlantik zifiri karanlıktaydı. Gökyüzünde ay yok, deniz ise ürkütücü bir sakinlikle tamamen düz, tamamen sessizdi. Saat 23.40 gözcü Friedrich Fleet karanlığın içinde beliren bir silüet gördü. İlk başta ne olduğunu anlayamadı ama birkaç saniye sonra o gölgenin devasa boyutunu fark etti. Buzdağı tam ileride. Üç kez yankılanan o çan sesi Titanic'in sonunun başlangıcıydı. Köprüde herkes alarmdaydı. Dümen hızla çevrildi, motorlar durdurulup geriye doğru çalıştırıldı ama çok geçti. Sadece 37 saniye geçmişti ki Titanic'in sağ yanı buzdağına sürtündü. Bu vurmak değil, gemiyi bir jilet gibi yaran ölümcül bir kesikti. Alt bölmelerden panik dolu sesler yükseldi. 5 kompartıman su alıyor. Gemi tasarımcısı Thomas Andrews bembeyaz olmuş yüzüyle kaptana döndü. Gemiyi kurtaramayız. Bu söz Titanic'in kaderine vurulan son mühürdü. Saatler geçtikçe gemi yavaşça baş tarafına doğru eğildi. Birkaç saat önce kahkahaların ve müziğin yankılandığı o görkemli salonlar şimdi çığlıklar ve gözyaşlarıyla doluydu. Kaptan Smith'in sesi güvertede yankılandı. Kadınlar ve çocuklar önce. Can kurtaran filikaları birer birer indirilmeye başladı. Fakat acı bir gerçek tüm güverteyi sessizliğe gömdü. 2200 kişi vardı ama filikalar en fazla 1178 kişiyi taşıyabilirdi. Kimi filikalar henüz yarısı bile dolmamışken denize bırakıldı. Diğerleri kalabalığın imdat dolu gözleri arasında uzaklaşırken Titanic'in güvertesinde çaresizlik gitgide büyüdü. Titanic'in telsiz odasında genç bir operatör bulunuyordu. Jack Phillips. Son anına kadar görevinin başından ayrılmadı. Dakikalarca durmaksızın CQD ve SOS sinyallerini gönderdi. Bu iki kod denizcilik tarihinin en hüzünlü ve en çarpıcı yardım çağrıları olarak anılacaktı. Titanic'in ön bölümü derinliklere batarken arka bölüm yukarı doğru yükseldi. O koca çelik beden insanlığın tüm iddialarını adeta hiçe sayarcasına korkunç bir çatırtıyla kırıldı. 2.20'de bir zamanların batmaz efsanesi Titanic karanlık okyanusun soğuk sularında tamamen sönüp gitti. Yüzeye ulaşanların pek çoğu için bu bir kurtuluş değil, yeni bir acının başlangıcıydı.
O gece Atlantik'in sıcaklığı neredeyse 0 derece santigrattı. Vücut ısısı birkaç saniye içinde düşüyor, kaslar donuyor, nefes almak bile acıya dönüşüyordu. Araştırmalar, 12 derecelik bir suda bile insanın 20 dakika içinde parmaklarını kullanamaz hale geldiğini ortaya koyuyor. Oysa Titanic'in yolcuları bunun bile altında bir sıcaklıkta hayatta kalmaya çalışıyordu. Filikaların sadece birkaç metre ötesinde yüzlerce insan yardım için haykırıyordu. Ancak o çığlıklar birer birer sessizliğe karıştı. O gece 1500'den fazla insan soğuğa, karanlığa ve kaderin acımasız hükmüne boyun eğdi. Araştırmacılara göre bu felakete zemin hazırlayan pek çok neden vardı. Titanic çok hızlıydı. Gönderilen buzdağı raporları önemsenmedi. Perçinler düşük sıcaklıkta kolayca kırıldı. Can kurtaran filikaları yolcu sayısına kesinlikle yetmiyordu. 2200 kişiye karşılık sadece 1178 kişilik yer vardı. Kritik bilgiler doğru şekilde iletilmedi. Bu yanlışlar üst üste eklenince sonuç kaçınılmaz bir felakete dönüştü. Titanic'te modern güvenlik sistemlerinin en önemlisi sayılan kara kutu mevcut değildi. Buna rağmen enkazdan çıkarılan cihazlar ve telgraf kayıtları Titanic'in dünyaya bıraktığı son izlerdi. Marconi'nin telsiz sistemi Jack Phillips'in o son çağrılarını hala tüyleri diken diken ediyor. SOS, kaybediyoruz, gemiyi boşaltıyoruz. Facianın ardından bile Titanic'i çevreleyen o gizemli hava varlığını korudu. Batarken gemi bütün müydü yoksa çelik gövde ikiye mi yarıldı? Neden kimse onu ölümcül bir gölge gibi yaklaşırken fark edemedi? Kaptan Lord, Titanic'in fişeklerini gerçekten anlayamadı mı? Ve belki de en ürpertici olanı 1898'de yayımlanan Futility, The Wreck of the Titan adlı bir romanda Titanic'e neredeyse birebir benzeyen dev bir geminin buzdağına çarpıp batışı anlatılıyordu. Üstelik bu hikaye gerçek kazadan tam 14 yıl önce yazılmıştı. Sanki yazar geleceğin karanlık sayfasına yanlışlıkla göz atmış gibiydi. Yazarın hayal gücü mü geleceği görmüştü, yoksa gerçek mi onun kurgusunun peşinden gitmişti? Şimdi Titanic, Atlantik'in zifiri karanlık tabanında sessizliğe gömülmüş halde bekliyor. Bir dönem insan gururunun zirvesi sayılan bu çelik dev, şimdi karanlıkta sessizce şunu hatırlatıyor. İnsan yapımı mucizeler ne kadar görkemli olursa olsun, doğanın kudreti karşısında hepsi çaresizdir. Titanic sadece okyanusun dibinde yatan bir enkaz değil, yanılgılarımızın, ihmalimizin ve sınırlarımızın sessizce yankılanan bir öğretmenidir. Her dalga ve her akıntı o gece yitip giden 1500 insanın öyküsünü bugün bile usulca hatırlatır.